Yeni bir videoma hoş geldiniz. Hazırlıklarla başladım güne. Yufkam, börek yapacağım. Burada böreğin sosu. Göz kararı yapıyorum her zaman için. Süt, yumurta, yoğurt ve sıvı yağ böyle sosunu arasına koymak için. Ve bu sosumuz hazırdır. Ben yaylanın saç yufkasını almıştım arkadaşlar. Ben mi kırdım acaba, ne yaptım, böyle mi aldım? İçi dökük dökük böyle. Ama fark etmez yufkada. Çünkü tepsi böreği yapacağım ya, hani aralarında böyle küçük küçük. Ben bazen videolar görüyorum böyle doğruya doğruya yapıyorlar yufkaları. Onun için hiç problem değil. Bir taraftan da buraya tiramisu'mun malzemelerini hazırladım. Bayağı kırık yufkalar. Neyse bakacağız artık çaresine. Abo. Anne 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 anne. Bu ne olmuş böyle? Çok kırık. Çok. Çareler tükenmez derler ya arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bunun tabanını bu kırık yufkayla nasıl kapatayım? Üçgen böyle saç sigara böreklik yufkam vardı. Böyle tepsinin kenarlarına önce şöyle bunu sereyim şöyle, sonra bununla böyle üstünü kapatmak için. Üçgen yufkayı böyle etrafına serdim, ortasını kapattım. Bakın nasıl dağınık yufka. Çok çok dağınık arkadaşlar. Bunlarla da döşerim ortasını bu sosum. Burada peynir. Peynirin içine maydanoz koymadım. Herkes maydanozu yemiyor arkadaşlar. Onun için dedim en iyisi böyle hani şeylerde maydanoz atmadım içine. Üzerine sos. Her katına sos. Çok lezzetli oluyor o zaman. Su böreği gibi oluyor. Su böreği gibi. Hiç su böreği açmanıza gerek yok. Bir de böreği böyle bu sosun içine kıyıyorlar. Bu şeyleri, yufkaları. Sonra böyle tepsiye indirip öyle de pişiriyorlar arkadaşlar. Onu da gördüm. Onu daha denemedim. Bir denemek isterim aslında. Bakalım lezzeti nasıl oluyor. Böyle ne bileyim su böreği tadında oluyor diyorlar. Kimi makarna tadında oluyor diyor. Denemek lazım. Şimdi bu kattan sonra içine atacağım peynirini hemen içine. Şöyle şu küçükleri bir alalım ortaya. Böyle. Valla peyniri de çatalla ezdim. Rende kullanmadım.
Kenarlarına da güzel. Şöyle peynir boş kalmasın. Ortası. Zannedersem güzel yaptım. Her tarafını döşedim. Tamam ve devam edelim. Yufkalarla. Şunları atalım içine. Ziyan olmasın. Hamur sonuçta. Daha ufak var mı? Şunları da atacağım içine. Şöyle. Hepsini. Nasıl da kırılmış bunlar ya? Ben anlamıyorum. Benim buzdolabımda öylesine duruyor. Yani hiçbir şey de yapmadım. Hani oradan oraya da çekmedim ama demek ki ya yolda ben kırdım ya böyle kırıktı, ben dikkat etmedim. Olabilir. Böreğim tamam. Şimdi ben bunu hafif keseceğim ve bir 10 dakika falan dinlendireceğim. Aslında fazla dinlendirince daha güzel oluyor. Ben eskiden dinlendirmezdim, böyle bekletmezdim. Son zamanlar bekletiyorum çünkü şeyde öyle okudum. Dinlendirince daha güzel oluyormuş. Şöyle hafif ben bakın kesiyorum. Arasına sos daha güzel gitsin diye. Zaten arasında sos var da gene de şöyle kesip, aha, gözümün kararı yok. Yok işte bu taraf ince oldu, bu taraf kalın oldu arkadaşlar ya. Of. Ben buyum işte, böyleyim. Ben böyle hani şeylerde çalışamam. Milletin önünde devamlı böyle hani göze hitap eden yemekler oluyor ya. Ben herhalde öyle yerlerde <laughs> çalışamam. Ay, olsun. Fark etmez. Tamam. Şimdi kalan sosu da şöyle üzerine gezdireceğim. Bitti zaten. Tam denk geldi sosumuz. Şöyle bir... Ah! Arkadaşlar ya. Oo! Yok. Ya bende nazar var ya ben şeyim. Tamam. Bu da bitti. Şimdi bunu şöyle bir kenara alıp 10 dakika dinlendireceğim. Tiramisu'ma başladım şimdi. 2 yumurta sarısı kullanıyorum. Normalinde benim bildiğim tarif, kaç yıllık tarif, İtalyanların tarifinde fazla yumurta sarısı var ama ben azalttım. Önce kremamı çırpıyorum. Şöyle burada ayrı, bunun içinde. Şuraya yumurtanın beyazını, akını ayırdım. Maalesef burada çırpamayacağım. Şu tarafa geçeceğim. Çünkü burada hala şuraya fişlerim gelmedi arkadaşlar. Yumurtanın akı baya böyle sert olması lazım. Ve kremayı da baya bir sert çırpın. Ama tabii tereyağı olmamasına dikkat edin. Çünkü öyle oluyor. Şekerim nerede? Heh, burada. Şimdi çiğ yumurta pastanın içinde tartışılır yine bir konu arkadaşlar. Kimisi hayır kesinlikle olmaz diyor, kimisi olur diyor. Ben 30 yıl oldu mu? 30 yıldır bu tarifle yapıyorum tiramisu'mu. Yumurtasını zaten azalttım. Olduğundan daha da azalttım. Onun için bu tarifimle devam ediyorum. 3 kaşık toz şeker atıyorum. Ve bunu birazcık çırpıyorum. Yine bu tarafa geçeceğim.
Şöyle yapayım da görün bari. Ama çok küçük ayarda çırpın ki su olmasın, böyle hani çok dağılmasın. Fazla çırptığınız zaman su gibi oluyor. O zaman kreması da su gibi oluyor. Allah. Şu çeşmeyi şuradan bir çekelim. Mascarponesini alıyorum içine. İnşallah bu mascarponeler olur. Ben Galbani kullanıyorum. Galbani daha sert oluyor. Bakacağız şansımıza artık. Ne yapayım şimdi, gidemedim Galbani olan yere dün. Bununla idare etmeye çalışacağız. Şimdi oradakiler bu sulu olursa, bazen de sulu oluyor, Galbani'yle de sulu oluyor. Ben anlamıyorum neden. O zaman diyorlar ki anne sen bu tiramisu'yu ne yaptın bugün böyle? Senin tiramisu'un böyle olmuyordu. Dikkat edin altındaki suyunu mesela almamaya. Bunun altında mesela hiç su yoktu. Şöyle. Tiramisu'yu artık çok çeşit yapanlar var. Yani herkesin kendine göre tarifi var. Bu benim tarifim. Başka da hiç denemedim. Çünkü bunu, aha döktüm. Bunu seviyoruz. Bizim sevdiğimiz bir tarif olduğu için ben bununla devam. Bunu da çırpacağız. Yine küçük ayarda. Çok önemli. Fazla da çırpmıyoruz. Şeker zaten öyle de eriyor içinde. Fazla çırptıkça sulanıyor. Allah! Yıktım ortalığı. İçine kremayı atıyorum. Yani ekliyorum. Daha doğrusu. Bunu kaşıkla yapıyorum. Mikserin şeyiyle yapmıyorum. Şöyle. Ve bunun içine yumurtanın beyazını atıyorum sonra. Kremayı böyle şey yapıyor. Luftig. Havalandırıyor mu deniyor? Türkçe ne deniyor? Böyle kremaya yumurtanın beyazını atınca şöyle böyle havalandırıyoruz. Bunu da böyle unterheben. Türkçe. Türkçe yok. Bu tamamdır arkadaşlar. Bakın kremam hazır. Benim tiramisu tarifimi detaylı arayanlar için arkadaşlar YouTube'a girin. Ana sayfaya Gurbetçi Anne tiramisu yazın. Gurbetçi Anne tiramisu yazdığınız zaman orada detaylı tarifim var. Hatta bilgi kutusunda ne kadar malzeme kullandığımı yazdım. Oradan bulun. Buraya da kahvemi hazırladım, soğuttum. Kahvesi tiramisu'nun aslında şey kahve olması, sert kahve olması lazım. Kahve tadı olsun bisküvide diye, hani sulu tat olmasın diye. Ben tabii toz kahve olmayınca Nescafe normal kahve makinesinden yapıyorum. Ama genelde toz kahve böyle, toz kahve, Nescafe artık neyiniz varsa arkadaşlar bunu kullanıyorum ki sert tadı olsun diye. Normal tiramisu'nun içine likör katılıyor. Biz kullanmıyoruz. Hiç kullanmadım. Bu tepsinin içine yapacağım. Benim başka bir tepsim vardı. Devamlı tiramisu'yu kullandım ama o tepsimi Artık eskidi, onu bu eve gelirken şey yaptım, attım. Şöyle şekersiz tarafını kısa hemen bandırıp hemen tepsimize alıyoruz. Çok az bandırıyoruz. Hani şeyler böyle çok ıslanmasın, böyle vıcık vıcık olmasın. Bu kadarcık hemen böyle. Zaten şöyle bir paket, böyle o büyük paket bisküvi, kedi dili bisküvi tam yeterli oluyor yani. Öyle ayar, hani tarif bana verilmişti ve bu tepsiye de inşallah aynı öbür tepsim <laughs> olduğu gibi olur. Öbür tepsim tam ayarlıydı. Özel tiramisu tepsim de o benim. İlk sıra bisküvileri dizdim. Benim öbür tepside mesela tam buraya kadar böyle bunları dizdiğim zaman buraya kadar doluyordu ve burada boşluk kalmıyordu. Yani bu tepsi bir tık böyle büyük. Şöyle bir sıraya şunlardan iki tane oluyor. Şimdi bunun üzerine kremasını koyup tekrar bisküvilerle devam edeceğim. Şöylece bitti. Arkadaşlar bir problemim var. Benim çay süzgecim yok. Yok. Ne yalan söyleyeyim, bulamıyorum, yok. Ne yapacağım? Şimdi bu süzgeçle deneyeceğim ama bu da bayağı kalın. Önce şuraya bir alacağım şöyle. Bakın. Bununla yapacağım artık. <laughs> Ne yapayım? Allah'ım, evde sen çay süzgeci nasıl olamaz? Mesela ben kakaosunu üzerinin bol yapıyorum. Bazıları az yapıyor, az kakaolu seviyor. Ben kakaosu böyle üzerini baya baya kapatacak şekilde yapıyorum. Yani kreması neredeyse hiç görünmüyor. Ya damak zevki, her zaman için diyorum. Herkesin damak zevki farklıdır. Herkes istediği gibi değiştirebilir. Az kakao yapabilir, çok kakao yapabilir. Kakao da tam ölçülü almış gibi yetti. Hiç ziyan olmadan. Tamam. Etrafını temizleyelim. Tepsinin şöyle güzel bulaştırdığımız kremaları bu kadarcık da olacak artık yani. Ya ben şey değilim, şef koch değilim. Şef kochlar belki daha güzel yapıyor, evet. Onlar artık böyle el becerisi. Pastayı bozmadan. Tiramisu'm tamam. Şimdi bunun üzerine güzel streç şeyle örtüp, streç kağıtla örtüp buzdolabına kaldıracağım. En az bir 4-5 saat buzdolabında durması lazım. Kakao olarak da normal şekerli kakao kullanmıyorum. Bu şekersiz kakao, bu şey için, hani deserler için, pastalar için falan olan bundan kullanıyorum. Böylece kapattım. Üzerine değmesin.
Derin olması bu yönden iyi. Şimdi ağzı açık ben buzdolabına bir şey koymasını sevmiyorum. Bilhassa pastaları kokalıyor diye. Az da dursa hafif kokusunu almasın buzdolabının. Bir havuç salatası yapacağım şimdi. Peynirli ve böyle Griechische yoğurtlu. Burada tarifin ne kadar miktarı yazıyor gram olarak. Ama arkadaşlar ben şimdi yine göz kararı yapacağım. Mesela 3 havuç yazıyor. Ben 4 havuç aldım. 70 gram beyaz peynir feta diyor. Ben göz kararı yaptım böyle hemen yarım tekerlekten biraz fazla. Yoğurdu böyle açtım. Baharatlar, zeytinyağı, limon ve maydanoz. Böylece bunu şimdi yapalım. İlk defa yapıyorum. İlk defa. Tadının nasıl olacağını bile bilmiyorum. Böyle. Bu yoğurdu böyle komple koyalım. 2 yemek kaşığı diyor zaten bu anca. Göz kararı. Benim bu göz kararı. Peynirini, baharatını atalım. Karabiber, kırmızı biber. Ben pul biber de atacağım. Vallahi bu tatlı yazıyor ama bu birazcık acı arkadaşlar. Böyle onun için biraz dikkatli kullanayım. Ha, susam. En mühim susam. Şöyle bir yemek kaşığı yazıyor. Bunu biraz dikkatli kullanayım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Instagram'a da çekiyorum. Limon. Zeytinyağı. Göz kararı devam ve maydanoz. Maydanozu da maalesef derin dondurucudan maydanoz. Yok başka. Şöyle. Evet, bu kadar. Ve şimdilik bunu karıştıracağız. İnşallah tadı güzel olur. Ben salatayı karıştırdıktan sonra tadına baktım. Sanki benim damak zevkime göre biraz eksik vardı. İçine eklediğim fazladan. Arkadaşlar bir kaşık krem fraiche koydum. Hemen bir kaşık mayonez koydum içine. Biraz tuz attım. Sanki tuzu eksikti. Ve Schnittlauch. Şu ne diyorlar? Frank soğanı ne diyorlar buna Türkçe'de? Schnittlauchlar var ya. Bakın bundan ekledim içine biraz. Şimdi öyle karıştırıyorum. Tuz da ekledim biraz. Halbuki içinde peynir olduğu halde. Ve bir de böyle tadına bakacağım. Her tarifi yaptığım zaman da işte böyle damak zevkimize uymayabilir. Onun için kendimiz zenginleştirebiliriz, değiştirebiliriz.
Şimdi tam ne derler? Benim damak zevkime uygun oldu. Ortalığa bomba düşmüş gibi. Şimdi ben bu salatanın üzerine cevizin yakışacağını düşündüm. Üzerine böyle bir ceviz ekeceğim. Burada cevizi küçülttüm. Üzerine böyle kızartılmış yağ, kırmızı biberle de olabilir. Ama ben fazla yağ koymak istemiyorum. Zeytinyağı da koydum. Zaten benim çocuklarım fazla yağlı şöyle olmasın, sağlıklı beslenme falan diyorlar. Bu onlar için bence tam uygun. Salatanın bitmiş hali böyle. Benim lezzeti hoşuma gitti. Bakalım orada yiyenler ne diyecek. Bunu bir kere daha göstermiştim ama yeni gelen seyircilerim için şöyle bir göstereyim. Bu benim emektar tarif defterim. Böyle bakın eskiden böyle yazıyorduk arkadaşlar, tarifleri alıyorduk. Öyle internet falan yoktu. Veya böyle şey dergilerden alıyorduk. Bakın böyle. Veya ne bileyim kesiyorduk dergilerden. Görüyor musunuz böyle? Bunları atmıyorum işte. Böyle duruyor. Dergilerde pasta filan tarifi görünce böyle kesiyorduk. Burada Elmas ablamın <laughs> bile tarifi var. Aynen. Bu benim emektarım. Böyle tiramisu'yu ne olursa olsun mesela bildiğim bir tarifte olsa yine de ben bunu böyle bir açıp bakıyorum yanlış bir şey yapmayayım diye. Ya neler yazmışız. Benim misyonum tamam bitti. Hemen videomu yükleyeceğim. Ve şeyde derin dondurucuda şeyim vardı arkadaşlar, su böreğim vardı. Bu ana eli bakvarenin. Onu da yapayım. O da pişsin dedim. Ne olur ne olmaz. Yeter yetmez. Ben böyleyim işte. Hiç gözüm doymuyor. Ya yetmezse ya aç kalınır. Halbuki kalınmaz. İlkay da yapıyor yani sonuçta. Onunla da konuştum. Dedim bir şey daha yapayım mı yanına dedim. Yeter mi dedim. Yok anne ben de yapacağım dedi. Onun için hemen bu böreği de yapayım. Börek kalsa da yenir yani sonuçta. Öyle. Kendimi de ufak tefek hazırladım. Miley'in hediyelerini hazırladım. Şu sarı çantanın içine koydum. Miley'in özel isteği vardı. Onu sipariş verdim. Onları hazırladım. Şimdi arabaya iki defa inmem lazım. Önce böreğimi bir indireyim aşağıya. Sonra salatam, tiramisum hepsini bir arada indiremem. Sabah saat 9.30, nereden nereye atladık diyeceksiniz. Arkadaşlar bu videoyu editlerken neyi fark ettim? Tam 40 dakika çekim yapmışım. 40 dakikada cidden yani çok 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 fazla YouTube videosu için. Onun için bu video doğum gününe hazırlıklarım videosu olsun. Ve bir dahaki videoda da doğum gününü oradaki çekimlerimizi Hakan'la Miley'in doğum günü pastasını kestiğim çekimler olsun.
Ve bir de video kısa diye bir ertesi günü daha vloglamışım bu videonun üzerine. Bu kadar olur mu ya? 40 dakikaya geçkin. Onun için bu videoyu seyretin, hemen yarın beklemekte olun ve doğum günü videosu gelsin. Kusuruma bakmayın arkadaşlar, işte bazen böyle çekim yaparken ne kadar olduğunu fark edemiyoruz. Ah kısa oldu diyoruz, işte biraz daha çekelim diyoruz, ondan sonra fazla oluyor ama umarım bu hazırlık videolarım hoşunuza gitmiştir. Tariflerimi yaparsınız. Hemen yarın bir dahaki videomda buluşalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu bir beğeni. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.